Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Çelikkol, Venedik Film Festivali kapsamında düzenlenen yirmi ikinci Kinejo Ödül Töreni'nde Uluslararası En İyi Oyuncu Ödülüne layık görüldü. Çelikkol ödülünü almak için bugün sevgilisi Natali Yarcan'la İtalya'ya gitti ve ödül töreni öncesinde gerçekleştirilen basın toplantısına katıldı. Bu ödüle layık görülen ilk Türk erkek oyuncu olan İbrahim Çelikkol ödülünü yarın akşam gerçekleştirilecek törende alacak. İtalyan Kültür Bakanlığı ve İtalyan Film Eleştirmenleri Birliği tarafından iki bin iki yılında kurulan ve Venedik Film Festivali kapsamında düzenlenen Kinejo Ödül Töreni, ödül kazananların izleyiciler ve jüri tarafından belirlendiği tek ödül töreni olma özelliği taşıyor. İyi seyirler.